U S B format diski oluşturmak için ilk ihtiyaç duyduğumuz şey güncel işletim sistemi dosyalarıdır. Bu dosyaları indirebilmek için Windows I S O Downloader adını verdiğimiz indirme aracını kullanacağız. Tarayıcımızı çalıştırdıktan sonra Windows I S O Downloader yazarak ilk girdiğimiz siteden yazılımımızı indirebiliriz. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra indirdiğimiz programı çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra hangi işletim sistemi dosyalarını indirmek istiyorsak sağ tarafta bulunan listeden seçim yapıyoruz. Seçim işlemini gerçekleştirdikten sonra sol tarafta bulunan sekmeden programın yani I S O dosyalarının hangi tarihte yayınlanmış olduklarını göreceksiniz. Bu tarihlerden istediğinizi indirebilirsiniz. Benim tavsiyem en güncel olanı indirmenizdir. O yüzden ben en güncel olan versiyonu seçtikten sonra onaylıyorum. Onaylama işlemini gerçekleştirdikten sonra I S O dosyamızın dil seçeneğini seçiyoruz. Dil seçeneğini seçtikten sonra bilgisayarınıza uygun olan otuz iki bit veya altmış dört bitten herhangi birisini indirebilirsiniz. İsterseniz buraya tıklayarak da indirebilirsiniz. İsterseniz buradaki bağlantıyı kopyalayıp kopyaladıktan sonra I D M'yi açıp U R L ekle tuşuna basarak bağlantıyı buraya yapıştırarak I S O dosyalarını indirebilirsiniz. Bir sonraki adımda indirmiş olduğumuz I S O dosyasına sağ tıklayarak bilgisayarımıza imaj dosyası olarak bağlıyoruz. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra U S B'mizi bilgisayarımıza takıyoruz. En son adımda yapacağımız işlem ise Windows R komutunu tıklayarak diskpart yazmamız. Bu komutu yazdıktan sonra yazacağımız bir sonraki komut list disk komutudur. Hangi diske format atmak, format diski yapmak istiyorsanız o diski seçmemiz gerekiyor. Bu yüzden select disk iki komutunu göndererek diskimi seçiyorum. Bir sonraki adımda ise clean komutu ile belirtmiş olduğum diskimi temizliyorum. Daha sonra ise create partition primary komutu ile yeni bir alan yaratıyorum. Bu alana seçim işlemi uyguluyorum.
Burada belirtilen bir değeri sabit bir değerdir. Yani diske göre değişen bir değer değildir. O yüzden her zaman bir olmak zorundadır. Bir sonraki aşamada ise diskimin format tipini belirlemem gerekiyor. Bu konuda önemli olan en büyük etken imaj dosyamın büyüklüğü. İmaj dosyama sağ tıklayarak kaç gigabayt olduğuna bakıyorum. beş virgül otuz dokuz gigabayt büyüklüğündeki bir dosyayı FAT otuz iki disklere yazamayız. O yüzden format diskimizin tipi N T F S olmak zorunda. Bu durumdan dolayı format fs eşittir N T F S quick yazarak biz, e, diskimi, yani dört gigabayttan büyük olan bir dosyayı FAT otuz ikiye atamayacağımdan dolayı diskimi N T F S olarak biçimlendirmek zorundayım. En son aşamada ise assign komut ile atama işlemlerini gerçekleştiriyorum. Şimdi yapmamız gereken en son adım ise bilgisayara bağladığımız imaj dosyasını içindeki dosyaları sağ tıklayıp gönder butonuyla U S B belleğime göndermemdir. Bu işlem tamamlandıktan sonra format diskimiz hazır durumda olacaktır. Sizin yapmanız tek gereken şey boot opsiyonlarından format diski ile başlatmanızdır.